Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve açık grup iki Celal Bayar koşusu başladı. İç kulvardan liderliği bir numarada Led Zeppelin aldı. Süratli tempoda farkı bir anda dört hatta beş boya kadar çıkartıyor. Pan River ikincilikte bu safkanı takip ediyor. bin sekiz yüz geçildi. Yine uzak farklı liderliğini bir numarada Led Zeppelin önde koruyor. İkincilikte oğlum Emre ve hemen içinde Pan River tek at gibiler, bir buçuk boy kadar geride. iki numaralı Nash Bishop sırasıyla bin metre start yeri de geçiriyor. Çok uzak farklı liderliğini bir numarada Led Zeppelin devam ettiriyor. İç kulvardaki dört numarada Pan River ikincilikte. Hemen dışında yine yerini korudu. üç numaralı oğlum Emre bir buçuk iki boy kadar geride. iki numaralı Nash Bishop sırasıyla son sekiz yüzde geçildi. bir numarada Led Zeppelin önde uzak farklı liderliğini koruyor. dört numarada Pan River yine ikincilikte. Yarım boy kadar dışında üç numaralı oğlum Emre bunun iki boy kadar gerisinde. iki numaralı Nash Bishop sırasıyla son altı yüz geçiliyor ve son virajda şimdi dönülüyor. Farklar bir anda azaldı. Son virajı iki buçuk boy kadar bir numaralı Led Zeppelin önde geçti. Son dört yüz metre geçilir geçilmez orta kulvardan gelen dört numaralı Pan River içerideki bir numaralı Led Zeppelin'i yakaladı. Ondan liderliği alıp farkı da bir boya kadar çıkartıyor. Daha geriden iki numaralı Nash Bishop'ın sprintini izliyorum. Son iki yüz metreye doğru orta kulvardaki dört numaralı Pan River bir boy kadar önde. İçeriden tekrar bir numaralı Led Zeppelin onu yakalamaya çalışıyor ancak bir boy kadar dört numaralı Pan River önde. Farkı şimdi iki buçuk hatta üç boya kadar çıkartıyor ve kazanıyor. Günün beşinci koşusu olan Celal Bayar koşusunu Sayın Nevzat Seyok'un dört numaralı Pan River isimli atı Nurettin Şen'le kazandı.